Anne baba hakkı mı daha öndedir yoksa eşin hakkı mı daha öndedir? Bununla başlamadan önce bir asr-ı saadete gidelim mi? Şimdi evliliklerde muvaffakiyetsizliğin en büyük sebebi anne babaya saygı ve o saygının yanında doğuracağı sevgi. Bunların olmayışı en büyük problemler oluyor ve o problemler genelde ta düğün zamanından kalmış oluyor. Şunun takısı, şu koltuk takımı, şu perdeyi ben istemedim onlar istedi gibi böyle dişi tırnağa dokunmayacak, ahirette hiç işimize yaramayacak basit sebeplerden başlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Hatice annemizi düşündüm. Biliyorsunuz onlar evlendiklerinde Efendimiz Aleyhisselam 25 yaşlarında, Hatice annemiz 40 yaşlarında. Evliliklerinden önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hatice annemizin bir kervanına öncülük ediyor. Daha sonra biraz gönlü olan Hatice annemizin Efendimiz'e iyice meyletmesine vesile oluyor. Daha sonra bir aracı vasıtasıyla bir rivayete göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Hatice annemiz evleniyor. Şimdi evleniyorlar ama Efendimiz'de anne yok, baba yok. Hem öksüz hem yetim. Hatice annemizde anne yok, baba yok. Hem öksüz hem yetim. Tam düğün olacakken Hatice annemiz geliyor diyor. Sende de anne yok, bende de yok diyor. İster misin diyor, süt annen Halime'yi düğünümüze çağıralım. İkimize de annelik etsin diyor. Allah Allah. Bir anne baba da değil. Hatice annemiz süt anneye bile bu kadar güzelliklerle bir muhabbet besliyor. Daha sonra çağırıyorlar düğüne. Hatice annemiz Efendimiz Aleyhisselam'ın süt annesine kalsan ya bizimle, kalsan ya bizimle diye ısrarda bulunuyor. Allah Allah. Bak şimdi insanlar kaynanalarına, kayınbabalarına görmeye tahammül edemiyorlar. Yani ihtiyarların Allah'ın rahmetini nasıl celbettiğini bilemediklerinden onlara bile tahammülleri yok. En büyük problem ne biliyor musunuz? Öyle bir kaide var ki bilmedikleri, seven sevdiğinin sevdiklerini de sever. Sevgi böyle bir şeydir. Sevgi yayılan bir şey midir? Yayılan bir şeydir. Hatice annemiz ne yapıyor? Öyle bir seviyor, öyle bir seviyor ki sevdiğinin sevdiğini de seviyor. Daha sonra Halime annemiz kalmam diyor, gitmem lazım diyor. Hatice annemiz hem ona yolluk veriyor, hem 16 tane koyun ona hediye ediyor. Hediyeler içinde Efendimiz Aleyhisselam'ın süt annesini uğurluyor. Seven, sevdiğinin sevdiklerini de sever kaidesinin cisimleşmiş halini sorsanız Hatice annemizin şu ahvalinden daha uygun bir örnek ben bulamadım. Efendimiz